Bugün köy evimizde boya badana işleri var. Dış cepheyi boyuyoruz. Bu şekilde balkonun tavanını beyaz yapıyoruz. Daha sonra da duvarları boyayacağız. Bugün işimiz çok. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kedimiz de böyle bizi seyrediyor. Yatmış oraya. Çiçeklerimiz de çok güzel oldu, açtı. Sardunyamız henüz açmamış. Bu arada 150 kilo domates aldık. Bunun 40 kilosunu doğradım. Bunlar da yıkanacak. Tekrardan doğranacak. Salça olacak. Kış hazırlıkları başladı. Ağustos ayı işin en bol olduğu ay. 40 kilosunu bu şekilde doğradım. Aralarına hafif tuz attım. Diğerleri de bu şekilde doğranacak. Hafif tuzlanacak. Sarı suyunu saldığı zaman onu dökeceğim. Sonra kaynatacağım. Semizotlarımız yine çoğaldı. Bunları da toplayıp yemek salata yaparım tekrar. Her yerde semizotu, alt bahçede, üst bahçede. Semizotumuz çok. Üzümlerimiz de olmaya başladı. Böyle bu sene ilk defa verdi bunlar üzüm. İri taneli. Bu da kokulu siyah üzüm. Etli, kokulu, çekirdekli. Karadeniz bölgesinde bunun suyundan tatlı yapıyorlar. Zeytinimizin boyu da bayağı uzamış. Bu da nar ağacı, üstünde narlar var. Dutları topladık. Dutlar bitti. Bu asmanın üstünde de üzümler vardı. Yapraklardan şu an göremiyorum.
Evet. Bugünkü işlerimiz böyle. Hafif rüzgar var. Dün daha sıcaktı hava. Bugün biraz hafif rüzgarlı, daha iyi, rahat çalıştırıyor. Birkaç gün gezmeye gittik. Kabaklarımız kurumuş. Kabaklardan hayır yok bu sene.